Real Şevket Grup olarak halkımızın refahını önemsiyoruz. Bu anlamda kurmuş olduğumuz inşaat, turizm, sanayi ve ticaret işletmelerimizin yanı sıra, hizmet sektöründe de işimizin ehli olmaktan gurur duyuyoruz. Müşteri memnuniyetine önem verdiğimiz restorantımızda AHISKA, Kafkasya, Orta Asya ve Uygur mutfağının leziz yemekleri, Türk mutfağının tercih edilen tatları yer almaktadır. AHISKA yemekleri ile eşsiz lezzetlerimizin buluştuğu muhteşem konseptimizle, siz değerli ve özel misafirlerimize leziz yemeklerimizi sunmaktayız. Ailenizle birlikte güzel bir ortam sağlamanıza aracı olmaktan ve özel günlerinizde sizlere özverili hizmet etmekten ayrıca memnun olacağız. Özbekistan mutfağının pilavı, samsası, Azerbaycan mutfağının lüle kebabı bulunmaktadır. İlaveten Kırgızistan mutfağının beş parmağı, Kafkas halklarının şaşliği ve çeşitli tatları bulunmaktadır. Tüm bu lezzetlerin yanı sıra, restorantımızda Türkiye mutfağımızın çeşitli lezzetleri, tatlılar, içecekler, meyve sunumları da bulunmaktadır. Kafkasya ve Orta Asya'da yaşamışlığımızın vermiş olduğu geleneksel Türk mutfağı bilgilerimizin ışığında, Türkiye'deki halkımızın da bu tatlara ulaşabilme hayaline son buldurmayı ve hayallerindeki tatları bir adımlık mesafeye taşımayı şiar edindik. Artık hayalinizdeki yemekleri size en yakın yerde, Antalya Muratpaşa'da kurduğumuz Real Şevket restorantımızda yiyebileceksiniz. Bizleri tüm sosyal medyalardan takip edebilirsiniz.